İhracat danışmanlığı hizmetimizin fiyatı nedir diye soruyorsunuz. İhracat danışmanlığı hizmetimizin fiyatı 9000 artı KDV aylıktır efendim. Bu fiyata ihracat analiziniz, çeviri ve iletişim materyallerinin hazırlanması, kampanya profilinizin oluşturulması, görsel ve video çekimlerinizin yapılması ve bununla ilgili danışmanlık hizmetinin oluşturulması, ekibinizin içindeki bir kişinin ihracat eğitiminin sürekli karşılanması, ihracat için sizden talep edeceğimiz sosyal medya, web sitesi ve diğer seçeneklerin danışmanlığı düzenlenmesi ve bununla ilgili hizmetin verilmesi gibi ek hizmetlerin dışında ana hizmetimiz olan 6 ülkede pazar araştırmayla ilgili çalışmaların yapılması, bu ülkelerde 75.000 dolayında datanın oluşturulması ve bu dataya her ay maillerin gönderilmesi, bu maillerin tasarlanmasından sonra bu 6 ülkede sizin birebir alıcınız olabilecek 15.000 firmayla iletişim kurulması, yani bunların teker teker maille, telefonla aranarak biz bu insanlara şu malı üretiyoruz, size de satmak istiyoruz hizmeti dahildir. Bununla birlikte bu hizmet bir taraftan yapılırken dünyadaki B2B, B2G, B2M ve B2E trade dediğimiz çalışmaların yapılarak bu sistemlere kayıtların yapılması, bu sistemlerle görüşülüp firmalarınızın oralarda tanımlanması da dahildir. Ayrıca uluslararası alım platformları olarak düşünebileceğiniz Dünya Ticaret Örgütü, Dünya Sağlık Örgütü, Birleşmiş Milletler gibi ürün tedariği konusunda uluslararası çalışan kurumlara firmanızın akreditasyon işlemlerinin yapılması, belirlemiş olduğumuz 6 ülkenin dışında da dünyanın yaklaşık 120 ülkesine ulaşabilen veri kaynakları üzerinden distribütörler, aracılar ve temsilcilere ulaşmak için yapacağımız hizmetler dahildir. Bunları aslında birçok firma yapmaya çalışıyor ama biz zaten halihazırda yapıyoruz. Ve bununla birlikte sizin alabileceğiniz KOSGEB ihracat destekleriyle ilgili yönlendirme, bunlarla ilgili proje yazarak da bu yapmış olduğumuz hizmetlerin desteklerinden yararlanmak için vereceğimiz teşvik danışmanlığı hizmeti ücretsizdir. Ama çok daha önemli şeyler yapıyoruz sizin için. Bunlardan birisi roadshow. Nedir roadshow? Biz sizin için belirlemiş olduğumuz bu 6 ülkeye senede 2 kez gidip onları birebir ziyaret edip onlara sizin ürünleriniz, numuneleriniz ışığında birebir size anlatıp ürününüzü satmak için saha elemanlarımız tarafından o ülkeyi, o firmayı ziyaret ediyoruz. Gittiğimiz ülkede, gittiğimiz firmaların dışında da olası müşterilerle görüşmek için otellerde tanıtım toplantıları organize ediyoruz. Ve bunun için de sizden ek bir bedel almıyoruz. Bunun ön çalışmasını, seyahat planlamasını ve seyahat sonrası dönüşümünü de İGM ekibi gerçekleştiriyor. Sadece bundan da ibaret değil ihracat danışmanlığı hizmetimiz. İGM'nin Türkiye'de ve yurt dışındaki fuarlardaki yerlerini içinde sizin de o ülkelerde standlarınızı açarak ve bunun için ek bir bedel almadan ürünlerinizi sergiliyoruz ve ürünlerinizin daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlıyoruz. İGM'nin yapmış olduğu ihracat vizyon toplantılarından haberdarsınız. Türkiye'de ve yurt dışında yapmış olduğu seminerleri biliyorsunuz. Bu etkinliklerde de hem network'ünüzü geliştirmek için, hem olası pazarlara ulaşabilmeniz için, hem ürünlerinizde hem de sizi dahil ederek ve bunlar için ek bir bedel almadan ürünlerinizi sergiliyoruz. Bütün bunların dışında en önemli çalışmalarımızdan birisi İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça, Arapça, Çince gibi dillerde çağrı merkezindeki arkadaşlarımız kanalıyla tek tek firmaları arıyor ve o firmalarla iletişim kurarak pazarlama faaliyeti yürütüyoruz. Ve bütün bu faaliyetleri yaparken de sizin için atamış olduğumuz, diyelim ki adı Murat olsun, ihracat danışmanınız Murat, sizin elemanınız olarak bunlarla iletişim kuruyor, sizin mail adresinizi ve sizin telefon numaranızı kullanıyor. Ve bütün bu hizmetlerin sonunda siz bize ödediğiniz bedelin %50'sini KOSGEB, İhracat, İhracatçı Birliği, Ticaret Bakanlığı'nın verdiği destekler neticesinde geri alıyorsunuz. Ve 4500 liraya günün sonunda ayda bu hizmeti almış oluyorsunuz. Çok basitçe şunu söyleyebilirim. Bu seyahatleri, bu yapmış olduğumuz telefon konuşmalarını, yapmış olduğumuz araştırma çalışmalarını, masa başı çalışmalarını ve gönderdiğimiz mailleri hesap makinesiyle inceleyin. Siz bu fiyata mal edemeyeceksiniz. İşte o yüzden ihracat danışmanlığı hizmeti almanız gerekiyor ve o yüzden insanlar size verecekleri danışmanlık hizmetinin fiyatının teklifini verirken açık açık beyan edemiyorlar. İGM'nin vizyoner yaklaşımı ve İGM'nin sistem kurucu özelliğinin neticesinde biz açık bir şekilde size gönderdiğimiz maillerde, web sitemizde ve videolarımızda hangi hizmeti, kaç adet, ne kadar zamanda kaça alacağınızı söylüyoruz. Ve çok daha önemlisinde bunu haftalık raporlar şeklinde size sunuyoruz. Ve sizin de bunlara kolay ulaşımınız için hem CRM programımıza hem de maillerimize aynı şifre.